Sevgili arkadaşım, TYT'de banko çıkan konulardan birisi de köklü sayılar. Peki ÖSYM köklü sayılardan nasıl soru soruyor? Önce bunun bir analizini yapacağız. Eski TYT sorularına bakarak ve nasıl soru beklemeliyiz? Buna dair güzel yayınlardan ÖSYM tadında güzel sorulara güzel çözümler bulmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Evet, ÖSYM'nin köklü sayılar karnesine baktığımız zaman 2018, 2019 ve 2020'de birer tane soru geldiğini görebiliyoruz. Şimdi 2018'deki sorudan başlayalım. Buzdolabı üzerinde hani sayı doğrusu mantığı dediğim dikey olarak aslında bir sayı doğrusu var ve aralıkta bulunan bir şeyin uzunluğu ne olabilir gibi, yani yaklaşık değeri ölçen bir soruydu. Bu gayet küçük sayılar da vardı. Yani kolay bir soruydu diyebiliriz. 2019'daki soru ise parça bütün ilişkisine dayalı rasyonel sayılarla harmanlanmış bir soruydu. İşlem olarak kolaydı ama sorunun metni biraz zordu. Yani hani böyle devam bazen okursun tekrar tekrar ya ne demek istiyor bu soru dersin ya, işte öyle bir soruydu. Anlaması zordu. O yüzden işlemi kolay olsa bile ben buna orta demek istiyorum ve 2020 TYT'de çıkan köklü sayılar sorusu ise köklü sayılarda çarpma, köklü sayılarda veya daha genel 4 işlem becerisini ölçen ve sayı yerleştirme tarzında bir soruydu. Hani her sene soruyorlar ya o temel kavramlarda sayıları yerleştirip sonuca ulaşmayı. İşte bunu köklü sayılarda yaptı ÖSYM. Bu da gayet güzel. Çok zor değil. Orta seviyede bir soruydu ve tam da bu tarzda sorular çözeceğiz. Mesela şuna çok benzeyen ama daha zor, daha EFSO diyebileceğimiz acilden bir soru var. Yine diğerlerine benzeyen, yani ÖSYM tadını yakalamaya veya tam bu tarz olmasa bile bu mantığı yakalamaya çalışacağız. Hadi bakalım gelsin sorularımız. İlk soru 3D'den çok güzel bir soru. Diyor ki sorumuz örüntü var işin içinde. Önce örüntünün mantığını anlayacağız. Sonra akıl yürüterek çözüme ulaşacağız. Aşağıda verilen şekilde ardışık çift sayma sayıları kutular içerisinde belli bir kurala göre yazılıyor ve her adımda bir işlem tanımlanıyor. Tanımlama var. Birinci adım işlemi neymiş? Kök içinde işte şu ardışık çift sayılar eksi 2. İkinci adımda 2, 4, 6'yı toplamış eksi 3. Üçüncü adımda 2, 4, 6, 8'i toplamış eksi 4. Şimdi ne oluyor? Bunu bir bizim keşfetmemiz lazım. Soru bizden bunu istiyor. 41. adıma kadar işte sonucu bulacağım ve aşağıdakilerden hangisine bölünür diyor. Tabii ki 41. adıma kadar tek tek yapmayacağız. Bir mantık keşfedeceğiz. Bunu da şöyle yapalım. Ben bu tarz sorularda sorunun üstüne gitmeyi tavsiye... Ya ben işte göremedim değil. Üstüne git göreceksin. Bak şimdi şurası ne çıkar mesela? Kök içinde bunları topluyor. 2, 4, 6, 2 çıkar 4. Yani kök içinde 4 2 olarak dışarıya çıkar değil mi? Şu da 2, 4, 6, 12, eksi 3, 9, kök 9, 3 olarak çıkar. Bu da 2, 4, 6, 8, 20 eksi 4'ten kök 16, yani kök dışına 4 diye çıkar. İşte bunu keşfetmiş olman lazım. Yani birinci adımda şöyle söyleyeyim, adım sayısı. Birinci adım sonuç ne çıkıyor? 2 çıkıyor. İkinci adımda ne çıkıyor sonuç? 3 çıkıyor. Üçüncü adımda ne çıkıyor? 4 çıkıyor. Yani şöyle formülize edebiliriz. Her adımda adım sayısı artı 1 diyebiliriz. 41. adım mı soruyor? Nokta nokta nokta. 41. adıma geldiğim zaman da bunun artı 1'i kadar çıkması lazım. Yani sonuç 42 oluyor. Yani 42'nin karesi içerisi. Orası bizi ilgilendirmiyor. Hani nasıl çıktığına baktım ben. Nasıl çıkıyor? 42 olarak çıkıyor. Bu hangisine tam bölünür? Cevap Denizli olacak sevgili arkadaşım. Peki bu neden böyle oluyor? Onu da bakabilirsin. Aslında şöyle bir değinip geçeyim. Aslında şu an soruyu çözdük. Bu şekilde gayet örüntünün mantığını keşfederek, formülize ederek çok pratik çözebilirsin. Ama neden böyle oluyor? Çünkü tam kare sayılar 4, 9, 16, yani tam sayıların kareleri olan sayılar, dikkat edersen artı 5, artı 7, 9, 11, 13 diye artarak gidiyor. Burada da aslında yaptığı şey o. Hep yeni bir şey, yeni bir sayı ekliyor ve eksi 2 yerine bu sefer eksi 3 diyor. Yani artı 5 yapıyor. Burada artı 7 yapıyor. 8 ekleyip bir tane fazla çıkartıyor. Yani aslında yaptığı şu artı 5, artı 7, artı 9 ile şunları sağlamak. Biz şu mantığı yakaladık. Bu şekilde daha pratik çözebilirsin. İkinci soru deli kitaptan deli bir soru. Ben çok beğendim. Umarım sen de beğenirsin. Güzel bir mantığı var. Aşağıda birim karelerin köşe noktaları gösterilmiştir. Alperen şekildeki noktaların ikisini birleştirerek bir doğru parçası çizecektir. Çizeceği doğru parçalarında uç noktalar dışında pembe nokta olmayacaktır. İki tane pembe noktayı birleştiriyor. Ama onların arasında pembe nokta olmayacak. Buna göre Alperen'in çizeceği doğru parçasının uzunluğu en çok kaç birim olabilir? Şimdi en çok uzunlukta doğru parçası istiyorsa bir şu köşedekini ve şu köşedekini alırsam, yani en uzun bu ikisi arasıdır. Şöyle bir şeyi çizersem en uzuna ulaşmış olurum. Pisagor'dan da onun uzunluğunu bulabilirsin. Ama bunların dışında başka pembe noktadan geçmemesi lazımdı. Bu geçiyor mu? Geçiyor tabii ki. Şimdi normalde işte şurası 3 birim. Efendime söyleyeyim şurası 6 birim. 6'nın karesi 36, 3'ün karesi 9. Şurası da kök 45.
Olabilir gayet. Ya bundan daha uzunu olamaz ama şu ve şu noktalardan geçiyor. Dolayısıyla bu bizim istediğimiz bir doğru değil. Yani kök 45, 3 kök 5 D şıkkı normal olabilir ama D şıkkını eleyebiliriz. Olamayacağını gördük. Daha küçük bir şey arayacağız. Peki. Hocam şimdi ben böyle cetvelle çizdim. Hocam biz de mi sınavda cetvelle? Hayır, cetvelle çizmeyeceksin. Bunu şöyle kalemle çizer gibi çözeyim. Ve bunun buradan tam geçeceğini nasıl anlayacaksın? Şöyle anlayacaksın. Neden bu bunlardan geçiyor? Şu an sorumuz bu. Çünkü burası 6 birim, burası 3 birim. 6'ya 3 oranı var. Yani benzerlik mantığını kullanabilirsin. 3'e 6, 1'e 2 oranı var. Demek ki 2 yatayda giderken, 2 sağa giderken 1 üste gidiyor. 2'ye 1. Şurada da 2'ye 1 oranı var. O 2'ye 1'i şu hareketi yapıyor. Yine 2'ye 1 hareketini yapıyor. Yine 2'ye 1 yapıyor. Sonuçta 6'ya 3 hareketini 6'ya 3 şeklinde ilerlemeyi, yani yatayda 6, dikeyde 3 birim ilerlemeyi gerçekleştirmiş oluyor. Ha, o zaman şunu keşfettik mi? Şu uzunlukların aynı sayı tarafından bölünüyor olmaması lazım. Yani aralarında asal olmaları lazım. 6'ya 3 gibi olmamaları lazım. Çünkü 6'ya 3, 2'ye 1'de pembeden geçmiş oluyorlar. Evet. Bu yorumu, bu muhakemeyi yapabiliyorsan tamamdır. Bu soru tabii devam edeceğiz. Mesela şimdi cetvelle çözmeyeceğim artık. En son göstereceğim tabii ki de. Mesela şuradan geçse 1, 2, 3, 4, 5'e 3 birim. Şöyle kaba taslak çizeyim. Şurası 5, şurası 3. Yani kök 25 artı 3'ün karesi 9, kök içinde kök 34 olabilir şu uzunluk. Sağa doğru gittikçe küçülür. Sağa doğru gitmeyeceğim ama şuna da bakacağım. Hani şunun çok uzaklaşmamam lazım. Şuna bakacağım. Bu da şöyle bir hareket yapacak. Peki hani göz kararı çiziyoruz ya. Şimdi şurası kaç birim? 2 birim. Şurası kaç birim? 6 birim. Aralarında asal değil bunlar. 2'ye 6 ise bu 2'ye 6, yani 2 yukarı 6 sağa giderken o zaman bu 1 yukarı gittiği zaman bu da 3 sağa gitmiş olmalı. Benzerlik mantığı. Yani işte şurası 1'e 3. Buradan kesinlikle geçiyor sevgili arkadaşım. O zaman bu da benim istediğim cevap olamaz. Peki devam. Olsaydı bu arada kök 40 o da şıklarda var. Aman dikkat. Şuna bakacağım. Bitmedi soru. Bitmedi. Bakmaya devam ediyorum. Şimdi şu mu daha uzun, bu mu daha uzun bilmiyorum. Tabii ki bunu Pisagor'dan anlayabilirim. Gayet rahat. Hiçbir pembe noktadan geçmiyor sevgili arkadaşım bu.
Peki şurası 6 birim, şurası 1 birim. Kök 36, kök içinde 36 artı 1'in karesi 1. Yani kök 37 de başka bir uzunluğun uzunluğu, başka bir doğrunun uzunluğu. Bu daha uzun olduğu için ben bunu tercih ederim. Bu da Bursa'da var zaten. Cevap kök 37 olacak sevgili arkadaşım. Şimdi şu yataya gittim, dikeye gittim. Bir de şuraya gelmek istiyorum. Hani deneyeyim, bir de bunu deneyeyim. Bunun daha uzun olduğu belli aslında ama matematiksel olarak bir görelim onu. Şu uzunluk bu sefer 6 değil de 5'e iniyor. Burası 2. Yani şöyle bir şey olacak. Kök içinde 25 artı 4'ten bu da kök 29 geliyor. Gördüğün gibi bu daha kısa. Yani aradığım cevap, aradığım uzunluk, aradığım doğru işte şu doğru parçası. O da o doğru parçası da en çok kök 37 olabilir. Devam. Orijinalden problemleştirilmiş bir köklü sayılar sorusu. Bir trafik lambasında arka arkaya sırasıyla kırmızı, sarı ve yeşil ışık yanmaktadır diyor. Kırmızı, sarı, yeşil ışıkların yanma sürelerini vermiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi kök 162'yi dışarı çıkaracağım. Kök 162 neyin katı? Kök 162 veya hangi tam kare sayının katı diye sormak daha mantıklı. 81'in 2 katı değil mi? O zaman 81 çarpı 2 diyeceğim. Çıkabilen çıkıyor, çıkamayan çıkamıyor. 81 9 olarak çıkar. 9'un karesidir. 9, 2 çıkamaz, kalır. Kök 2 zaten kök 2'dir. Öbürü ne? 3 kök 8, yani o da 3 kök 8'i de 2 kök 2 olarak çıkartabilirim. Bu da 3 kere 2 6'dır. Yani 6 kök 2'dir. Sarı ışığı da şuraya yazayım. Şöyle düzenli dursun. 9 kök 2. Kök 2, 6 kök 2. İşte bu sırayla ilerleyecek. Peki bakalım. Şimdi bir de şunları çıkarmam lazım. Kök 200 hangi tam kare sayının katı? 100'ün katı değil mi? Kök içinde 100 çarpı 2'dir. Bu da 110 olarak çıkar. 2 çıkamaz. 10 kök 2'dir. Peki 288, bu sayıların sana tanıdık gelmesi lazım. Aşinaysan daha hızlı çözersin. 144 12 olarak çıkar. 2 ise çıkamaz, kalır. 800 neyin katı? 100'ün katı ama 400'ün katı diyelim biz ona, daha iyi. 20'nin karesi 400 çarpı 2'dir. 420 olarak çıkar. 2 çıkamaz, kalır. Gördüğün gibi bütün hepsi kök 2 cinsinden. Şu an bunları toplayabilirim. Köklerim aynı olduğu için. Bir bakalım. 10 kök 2 saniye sonra ne olur? 9 kök 2 artı kök 2 daha 10 kök 2. Yani kırmızı yandı, sarı yandı, yeşil ışık yanar diyor. O zaman bu doğru olacak. İkinci öncül 12 kök 2 saniyede yeşil ışık mı yanar?
Pardon, 12 kök 2. saniyede yeşil ışık mı yanar? 9 bir daha 10. Yani yeşil ışık yanmaya başlar. O aralıkta 10 kök 2'den 16 kök 2'ye kadar yeşil ışık yanacak ya. Bu da 12 kök 2 o aralıkta olduğu için evet tam o saniyede yeşil ışık yanar, yanıyor olur. Kök 8 yani 20 kök 2. saniyede sarı mı yanar? Bakalım. 9 kök 2, 10 kök 2, 6 daha 16 kök 2 örüntü bitti. 16 kök 2'den sonra tekrar başa dönüyor, kırmızı yanacak. 9 kök 2 dediğim zaman 25 kök 2 eder. Şunu geçer. Yani bu aralıkta ikinci örüntüde başa döndüğümüz için kırmızının yanması lazım. O zaman bu öncülde yanlış oluyor, sarı yanmıyor. Doğrusu 1 ve 2 olacak. Cevap Ceyhan sevgili arkadaşım. Dördüncü soru çok güzel bir soru. Acilden o sayı yerleştirme mantığı işte bu soruda mevcut, bu sayıları yerleştireceğiz. Şunu önce bilmelisin. Birden fazla, iki veya daha fazla köklü sayının çarpımı ne zaman tam sayı olur? Bu soruya cevap vermelisin ilk başta bu soruyu çözmek için. Hadi bakalım sorumuza. 1, kök 2, kök 3, kök 5, kök 6, kök 8 ve kök 10 sayıları bir altıgen şekli üzerine aşağıdaki kurallara göre yerleştirilecektir. Neymiş kurallarımız? A sayısı kök 2'dir. Yani şuraya bir kök 2'mizi bir yazalım. Şu şöyle kök 2. Tamam. Her köşegen üzerindeki 3 sayının çarpımı tam sayıdır. Yani her köşegen dediği mesela şu bir köşegen, başka şu bir köşegen ve şu bir köşegen. 3 tane köşegen yaptık. Buna göre altıgenin ardışık 3 köşesine sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelemez diyor. Çok güzel bir soru. Gerçekten sırasıyla olanı soruyor. Deneme yanılmayla yapmayacağız. Şimdi şunlardan tam sayı nasıl gelir bana? Kök 5. Kök 5'i ben ne ile çarpmalıyım tam sayı olsun? Kök 5 ile çarpmalıyım. Çünkü kök 5 çarpı kök 5 5 edecek. Yani kökten kurtulmam için. Bunların hiçbirinde kök 5 yok. Sadece kök 10'da var. O da nedir? Kök 5 çarpı kök 2'dir. Değil mi? Kök 5 ile kök 5 kendisini götürdü. Şuradaki a'yı unutma. Burada da bir kök 2 var. Kök şu a ile de şu kök 2 birbirini götürüyor. Yani tam sayı yaptı. Götürdü derken sonuç tam sayı çıktı. Yani şöyle anlatacağım. Karşılıklı gelmesi gereken sayı çiftlerini sana yazıyorum. Kök 5 ile kök 10'un karşılıklı gelmesi lazım. Atıyorum şu kök 5 ise şu kök 10 gibi. Başka bunlar gitti. Kök 3 yine dikkatimi çekti. Kök 6'da da kök 3 var. Bu da kök 3 çarpı kök 2'dir. Ancak iki defa kök 3'ü çarpmalıyım ki bunun sonucu tam sayı gelsin.
Yani kök 3 ile de kök 6 karşılıklı gelecek. Bunun dışında A'ya zaten kök 2'yi yerleştirmiştim. Bunu da çizeyim. 1 ile kök 8 de kök 8 de 2 kök 2'dir. A ile çarptığın zaman o kök 2'ler yine tam sayı çıkarır. Yani 1 ile de kök 8'in karşılıklı gelmesi lazım. Neden karşılık mantığını kullandım biliyor musun? Çünkü ardışık 3 köşesini soruyor. Yani mesela atıyorum şunu, şunu, şunu soruyor. Bunların ardışık 3 tanesi gördüğün gibi karşılıklı olmayan 3 tanesi. Yani şu ikililerden, şu çiftlerden birer tanesini almalıyım. Şimdi A şıkkına bak. Kök 3, kök 10, 1. 3 satırdan da birer tane almış. Gayet mümkündür. 1 kök 3 kök 5 soldakileri almış. Gayet ardışık gelebilir. Karşılarına da tık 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 bunlar gelebilir. Mantığımız o yani. Kök 5, kök 6, 1. Gene her satırdan birer tane almış. Kök 8, kök 10, 1 demiş. İşte bunun ardışık gelmesi imkansızdır. Cevap Denizli. E'ye de bakalım. Kök 8, kök 10 ve kök 6. Bu da yine her satırdan bir tane almış. Bu niye ardışık gelmez? Kök 8 ile 1'in karşılıklı gelmesi lazım. Yani mesela 1, kök 8, şu ortası çünkü kök 2. Bu şekilde gelmesi lazımken ardışık 3 köşeye geldiği zaman bu karşılıklı olma durumu bozuluyor. O yüzden D'nin olması imkansız sevgili arkadaşım. Kafa dengiyle devam ediyoruz. Kafa denginin iki tane aslında soru bankası var. Birisi turuncu kitap, turuncu kapaklı, birisi mavi kapaklı olarak geçer. Bu mavi kapaklı olan, yani orta ileri düzey kitaptan aldığım bir soru. Şekil tanıdık gelmiştir. Sandalyeli, tabureli, bir tane hatta TYT'de böyle bir çıkmış soru var. O sorudan sonra bu soruların çeşitlemelerini görmüş olmalısın. Problem mantığındaki soru burada köklü sayıyla yedirilmiş. Çok güzel. Neden böyle bir soru karşına sınavda gelmesin mesela? Aşağıda eş bardaklar kullanılarak oluşturulan kuleler gösterilmiştir. Uzunlukları vermiş. Bardaklardan birinin boyu 3 kök 3 birimdir. Şurası 3 kök 3. 3 bardak üst üste konulduğunda oluşan kulenin boyu kök 147'dir. Kök 147 nedir? Hangi tam kare sayının katı 49'un katıdır? 49 çarpı 3'tür. 49 7 olarak çıkar. Bu da 7 kök 3'tür. Şimdi bir tanesi buysa 3 tane koyduğum zaman 3 katı mı olur? Hayır tabii ki 3 katı olmaz. Neden? İç içe geçme durumu var. 3 kök 3'ten ne fazlalık oluyor? Bak şimdi. Şu mesafeyi görüyor musun sevgili arkadaşım? Ve aynısından bir tane daha var. İç içe geçmelerden dolayı. Fazlalık olarak bunlar geliyor. Ben bunların her birine A diyeceğim. A birim yüksekliğinde olsun. Şurası 7 kök 3. 7 kök 3. Burası da 3 kök 3. 7 kök 3 ile 3 kök 3'ün farkı ne? Yani 4 kök 3.
O farkı oluşturan şey işte şu A'lar. 2A. Yani denklemi şöyle kuracağım. 2A eşitmiş 4 kök 3'e. Buradan A eşittir 2 kök 3 geliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi 7 tane kağıt bardak iç içe konularak oluşturulan kulenin boyunu soruyor. Mantığım şu. Birinci kulede kulenin boyu 3 kök 3. Bundan sonraki her kulelerde o A kadar, yani 2 kök 3 kadar, 2 kök 3, 2 kök 3 o şekilde artıyor. 7 tane kağıt bardak. Birden sonra kaç tane kağıt bardak var? 6 tane üst üste koyduğum, üste koyduğum 6 tane var. Yani 3 kök 3'ün üzerine 3 kök 3 artı diyorum. 6 tane 2 kök 3 yüksekliğinde bir uzunluk ekliyorum. İşte bu da toplam yüksekliği, yani x'i veriyor. 3 kök 3 artı 12 kök 3'ten cevap 15 kök 3 geliyor. Cevap Ceyhan oluyor. Ve yine orijinalden sıra sende sorusu. Bu da köklü sayılarda yaklaşık değerle alakalı güzel bir soru. İşin içinde yarıçap, dikkatli ol. En fazla kaç tane yerleştirilebilir? Bunu da yapıyorsun. Cevabını yorumlarda bekliyorum sevgili arkadaşım. Bu videoluk şimdilik bu kadar. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Hoşça kal.